Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Usta, kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımda sizlerle birlikte boya badana yaparken gerekli bilgi ve becerileri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün kahverengi panel kapıları beyaza çevireceğiz arkadaşlar. Beyaza çevirirken hangi aşamalardan geçecek? Onlarla ilgili ayrıntı bir video paylaşacağım arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar kapımıza başladık. Kapımız kahverengi panel kapımız. Görüyorsunuz, güzelce kapı kulplarını ve menteşelerini bantladık. Onun için sizin zamanınızı çalmadık. Mutlaka e, bantlıyoruz. Macunlarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Güzelce menteşelerimizi bantlayıp boyanabilir hale getiriyoruz. Mutlaka kademesiyle ve sırasıyla size anlatacağım arkadaşlar. Bu panel kapıları, kahverengi panel kapıların e, kendi kaplaması olduğundan dolayı üzerindeki boyası biraz daha e, astarsız yapılmaz. Mutlaka astar bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Normal beyaz olsaydı astar bulmamıza gerek yoktu. Direkt boyayı vurup geçerdik. Bu malzemesi özelliğinden dolayı onlara mutlaka astar bulmamız gerekiyor. Hadi bismillah. Arkadaşlar güzelce yaptık. Tozunu üzerine aldık. Ondan sonra direkt işlemimiz astar işlemine geçiş. Astarımızı ilk önce Evet, burada e, rulonun girmediği yerlere fırçayla boyuyoruz. E, fırçanın girmediği yerlerde de ruloyla yapıyoruz. Ama e, bu şu anki boyadığım yeri ben bazen ruloyla da yapıyorum. Elimden o an fırça yoksa ya da fırçayı kaybetmişsem duruma göre ruloyla da yapıyorum. Arkadaşlar e, takıldığınız yerde ya da yapamadığınız yerde ya da durumda mutlaka bana yazın. Size gerekli bilgiyi anında vermeye çalışırım. Olmadı ulaşamıyorsunuz ya da dönmüyorum size, işiniz acil, cep telefonuyla arayın. Hemen size geri dönüş yaparak bilgilendireyim. Arkadaşlar bu işler kolay değil. Bazen bazı şeyleri atlamış olabiliyoruz. E, gerekli bilgiyi de size belki o an vermemiş oluyoruz. Çünkü her şeyi versek bu videolar sığmıyor. Çok uzun video olmuş oluyor bu sefer. Ama elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bana mutlaka ulaşın, yazın, size geri dönüş yapayım. Bu ruloları e, nasıl saklayabiliriz? Çünkü bazen e, mesela bir gün ara veriyoruz. Bazen dört saat ara veriyoruz. İşte ikinci katı veya üçüncü katı geçerken. Peki o anda beklerken rulo Kuruyup çöp oluyor. Olmaması için tinerle bunu inceltiyoruz. Tinerle bunu yıkıyoruz arkadaşlar. Fırçamızı ve rulomuzu. Yıkadıktan sonra e, kullanmaya başlayacağımız zaman bu rulo ve fırçadaki bütün tineri sıkarak akıtın arkadaşlar. Eğer akıtmazsanız, e, tekrardan uygularsanız o şekilde akıtmadan, yani ruloyu karıştırıp uygularsanız onun üzerindeki kalan bol tiner e, boyayı, yani sürülmüş kurumuş boyayı kabartıp e, yerinden kaldırır arkadaşlar. Size bu bir püf noktadır. Dikkat edin. O rulo ve fırçadaki bütün tineri akıtın. Yani boyayla karıştırın, güzelce boyayla karıştırın ve boyanın kovanın yanlarına sıkarak, sürerek o boyadaki, yani rulodaki tineri akıtın arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum. Güzelce de tiner, yani boyayla karıştırın ruloyu. Size tavsiyem. Şimdi ilk kat yağlı boyamızı atıyoruz arkadaşlar. Bu yağlı boya olarak geçiyor. Yani sentetik panel kapı boyası. Bir püf nokta söylemek istiyorum. Birinci kapıyı boyadınız, bitirdiniz. İkinci kapıya geçtiniz. İkinci kapıyı bitirdikten sonra tekrar birinci kapıya dönün. Akıntılar, dalgalanmalar varsa üzerinden fırça veya euro, rulodan yardım alarak düzeltin. Yoksa yapmazsanız direkt üçüncü kapıyı bitirmeye geçip ulan unutup tekrar bire geçerseniz iş işten geçmiş olur arkadaşlar. Bu e, panel kapı sentetik boyaları çabuk kuruyan bir malzemedir ve kuruduğu zaman da geri dönüşünde zor düzeltirsiniz. Bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. O yüzden birinci kapıyı boyayın, ikinci kapıya geçip bitirdikten sonra tekrar geri dönün ki o fırça yardımıyla o akıntıları ve dalgalanmaları düzeltin. Size tavsiyem. Yoksa iş daha zor duruma gelir.
Evet arkadaşlar, üçüncü katını atıyoruz şimdi artık. Ya burada diyebilirsiniz birinci katı yirmi dört saat beklettin, yani bir gün beklettin de ikinci katı niye dört saat beklettin? Arkadaşlar bu boya çabuk kuruyan boya. Çabuk kuruyan boya olduğu için hemen sertleşir ve, e, boyanabilir, kolay duruma gelir. Sizlere tavsiyem, e, dört saat geçtikten sonra bunu güzel şekilde boyayın. Çok güzel ve sağlıklı oluyor. Ben deniyorum, sürekli böyle yapıyorum. Eğer zaten bu işten yapmasam, bu işten memnun kalmasam yapmam, kimseye de önermem. Ya aynı bu boyadığım kapıyı dört kere beş kere boyadığım oldu. Yani dört beş, e, yani on seneden beri adamın aynı müşterilere sahibim ve aynı müşterilerime kapılarını boyuyorum ve bu şekilde boyuyorum. Hiç şikayet almadım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, üçüncü katımız da bitmiştir. Hayırlı olsun. Videomu izleyip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar.